Oyun kanalı sunar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Sadece Minecraft. Bu benim ilk videom olabilir. Yani bir iki like'ı çok görmeyen arkadaşlar. Bir daha böyle biraz hastayım. Video çekiyorum. Böyle bir alanda başladık. Evet arkadaşlar, bir kısa bir döndüm, hemen başlıyorum. İlk başta odun kazalım. <coughs> Biraz hastayım da. Bir geçmiş olsunuz alırım. Bu kanalda sadece oyun videoları olacak. İleride kardeşimle de bir Minecraft videosu çekebilirim. Şu an kendisi yanımda. Deniz. Selam desene.
Selam.
Tamam, bak sesini duydunuz. İleride onunla da Minecraft videosu çekeceğiz.
Hani beni oynuyorum ben.
Tamam. Deniz biraz sessiz ol, tamam mı abi?
Ben video izlemem. Tamam yapıyorum. Tabii arkadaşlar. Hello de, hello de.
Deniz. Deniz dur, sana bir şey söyleyeyim mi?
Se.
Dur, yanlış yaptık. Yarın seninle video çekeceğiz.
Hello de, hello de.
Hello.
Tamam. Hani böyle oynuyoruz.
İngiliz. İngiliz. Deniz sessiz ol, tamam mı abi? Bir tane balta yaptık. Bir de kılıç yapalım. Diğerleri de bizim olsun.
Sen ne oynuyorsun bakalım?
Minecraft oynuyorum.
Nasıl bakalım?
Deniz.
Nasıl bakayım oynuyor?
Sessiz ol, tamam mı?
Düğün sesini gö düğün sesini duyuyor musun?
Deniz, abicim sessiz olur musun?
Tamam da ben ne oynayacağım? Sesini kısıyorum.
Deniz, sesini kıs. Vallahi telif yeriz. Onlar telifli şarkı.
Sesini kıstım.
Tamam. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Sınavlardan yüksek not mu aldınız, düşük not mu? Benimki orta. Minecraft'ta ne yapabilir ki? Odun kırılır sadece. <coughs> Ben bu videoda editleyeceğim ya. Saat şu an sekiz buçuk dokuz. Benim koyun öldürmem lazım, yatak yapmalıyım. Hardcore videosu gelmesini istiyorsunuz yorumlara.
Yorumlara yazın.
Heh, kardeşim söyledi, yorumlara yazın. <coughs> Hop, bak ağacı rengi yaptık.
Ay de düşüyordum lan. Dık dık. Yalnız şuradaki ne diye sorarsanız o hile. Bak God mod falan diyor. Bu, bu hardcore. Bu Survivor'ımda hile açmayacağım. Ya açmayacağım.
Bu ne lan?
Pedro, Pedro, Pedro. Arkadaşlar TikTok hesabım Selim Eroglu on altı. Oradan da gidip futbol editlerimi izleyebilirsiniz. Ya, futbolda takıldığınız sorular varsa yorumlara falan yazınız. Bu kadar odun toplamak yeter. Ya Bedrock mı der sorarsanız hiçbir fikrim yok. Java da olabilir, Bedrock da olabilir. Buradan gitmek istiyorum. <coughs> Deniz.
Biliyor.
Sus. Pedro, Pedro, Pedro. Niye? Arkadaşlar ben bir kısa ara beş dakika sonra geleceğim. Yani biraz gelişip gelirim. Hadi size bye. Ya arkadaş arkadaşlar gelişeceğim dedim, buraya kadar geldim. Ev yapmak istiyorum. Şuradaki arı kovanını aranmasak da olmaz. Şöyle biraz yemek yiyeyim ama vallahi koşamam. Çiğ tavuk fakiriz oğlum. Ruhuma diz çöktürecek. <coughs> E şimdi arıların bir tanesini şılap diye tokadı yapacağım. Kaç. Aha köy. Hayda köy bulduk. Aa, ikisi de geliyor. Kaç kaç oğlum koş. Köy bulduk oğlum. Ha ha ha. Arılar Zortingen Şirayze. <coughs> Arıların ismini öğrendim. Arıların ismi Eren'miş. Zırt Erenköy. <coughs> Açayım bakayım. No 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 no. Kapı açılsana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah. Run dırırırır.
<coughs> Oğlum ne yapmışsınız lan buraya?
Kim yapmış bakalım?
Köylüler Deniz şey yapmış.
Yok.
Bak.
Siyah.
Köylere taşırmış suyu.
Ben yaptım.
Tamam sessiz.
Patlattım mı?
Birazcık basayım. Enayiler kendisi diksinler vallahi benim için umurumda olmazdı. <coughs> Oğlum bu nasıl bir şehir lan? Baksana şu arkada da devam ediyor.
Aa.
Deniz biraz ses. Ya siz sıkılmayın diye ben buraları daha keseceğim.
Doğru.
Şuraya bakayım bakalım ne oğlum çok değişmiş lan Minecraft. Ben en son iki bin yirmi birde oynadım. Sonra bir daha indirdim. Oy. Ben burada bir şey... <coughs> Madenci yok. Oyun Deniz sessiz ol.
Nasıl?
Bak sen böyle konuşursan sen de video çekmem ha.
Abi acılarda en pahalısını aldım zaten. Piyasdan.
Yalnız orada bir creeper mı var? Madenci arıyorum abi ben. Vallahi ben size bir şey yapmadım. O yatakta köylü varsa uyandıracağım. Kalkma.
Nasıl bakalım? Hı.
Ben şimdi ne diyeyim ya. Ee, checkpoint alsaydık ya. Ben nasıl gittim diye. Vallahi hile açacağım. Ya açmasam mı? İstiyorum bu gece gelmeni. Bu şarkı telifliyse bana yemeli ama yok, merak ediyorum seni buraya. Ben böyle gittim diye. Bakayım şurada boşluk, evet. Hemen dümdüz gidersek bulacağız köyü. Hop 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 hop. Nasıl bir refleks, Allah kahretsin, şimdi yere düşerek olacağım. Yine. Evet evet burası burası. <coughs> Şurada arı kovanı vardı hatta. Evet hemen aşağısı köy. Unutmamışım. Koş koş. Bismillahirrahmanirrahim. Yardır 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 koş. Ya bu köyde bir üç dört gün kalırım. Oradan sonra giderim. Bu da birinci bölüm. İkinci bölümde de kendi evimi yapacağım. Oğlum bak aranma. Aratırım. Ya yumrukla bile dövüyorum seni.
Oğlum vurma vurma öyle de.
Ananı avradını kaç kaç kaç. Deniz.
Oğlum vur.
Sus. Nasıl takip ediyor? Oğlum niye böyle şeyler var lan?
Canavarlar mı?
<coughs> Evet arkadaşlar, eşyalarımı alayım, bölümü bitireceğim. Bu kadar da yakmış. Burada son vereceğim. Yarın da ikinci bölüme gelir muhtemel. Yani bir beğeni fazla görmeyin. Ben nerede öldüm diye anasını satayım ya. Yalnız bu, bu kanalda küfür olmayacak. Küfür etmeyeceğim bu kanalda. Küfür yok arkadaşlar. Kötü söz sahibine layıktır. Yani evet arkadaşlar, sakın ama sakın kötü söz söylemeyiniz. Kötü söz söylerseniz ne bileyim size. Ama ben burada öldüm daha. <coughs> Ay ay, şimdi evime gireyim. Ben evimi buraya yapmayı düşünüyordum. Vazgeçtim. Canım sıkıldı. Burası küçük. Madenci yok burada ya. Madenci, madenci, c c c c c c c pizzası. Kopernik pizzası. Bak madenci, madenci. Maden nerede? Maden. Bu, bu nereye gidiyor oğlum?
Ben altına kadar gidiyorum ya.
Oğlum.
Oradan.
Devam ediyorsun, tamam. Ay donma donma, ne olur donma, bak hileyi açmadım. <coughs> Demirci neredesin? Evin nerede demirci? Para lazım yoksa. Ben o demircinin evini, benim evim olacak artık. <coughs> Ay, aha golem. Öldürmeyeceğim. Buraya okuyor çünkü. Hop hop. Herkes evine lan, demirciyi bulamıyorum. Ah koşamıyorum, çok acıktım.
Tamam da koyun öldü.
Domuz eti haramdır.
Tamam da koyun öldü.
Deniz sessiz ol abi. Allah düşüyorduk. Ya demirciyi bulamadım. Canım sağ olsun. <coughs> Ben evimi şuraya kurayım ya. Büyük bir ev yok mu? Zaten ikinci bölümde kendi evimi yapacağım. Demirciyi bulamayan eleman. Şurası benim evim artık. Yok lan, burası da başka birinin evi. <coughs> Ya şurası küçük. Tam benlik yer. Ondan sonra şey yapacağım. Kendime koskocaman bir ev yapacağım köyün yanına. <coughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir video değil de ilk videomun sonuna geldim. Yani yarın görüşürüz. Ne diyeyim? Bu birinci bölüm. İkinci bölümü çok istiyorsanız yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Ben daha bir şey diyemem. Hadi size görüşürüz.